Hadi acele edin, öğretmen kızacak. Ya ne yapalım, öğretmen istedi.
Okullu bebelere bakın lan.
Şşt, Bücür paran var mı lan?
Yok.
Sökün lan paraları.
Yine mi bunlar?
Yine gelmişler, tam kapıda duruyorlar. Hadi aferin hadi.
Of çok pisler ya, ne yapacağız? Ne yapıyorsunuz siz?
Bir şey mi dedin lan sen Bücür?
Mehmetcan saçmalama. Çok kalabalıklar ya.
Bak hala konuşuyorlar.
Ne konuşuyorsunuz lan?
Boş ver.
Memo yere gidelim.
E korkup kaçacak mıyız? Ya.
Hey hadi haydi.
Hadi kaçın bakalım bebeler.
Hadi oğlum hadi gidelim.
Korktunuz mu?
E o kadar bakacağı ya, git konuş.
Ya ne yapayım ya, gelsin okul. Ne oldu? Ne oldu Şirin? İyi misin Şirin? Ne oldu? Paramı çaldılar. Nasıl? Kim çaldı? O kapıdaki çocuklar.
E dışarıda ne işi vardı ki?
Üf, yeşil fon kağıdı almaya gitmiştim. Niye bize haber vermedi? Beraber giderdik. Ya ne bileyim ya. Hem paramı aldılar hem de bir ton alay ettiler. Tamam geçti ağlama. Neler işimiz var.
Öyle değil mi Memo? Biz üç kişiyiz. Ne yaparız?
Döverler bizi abi. Üçümüzü belki dövebilirler ama hepimizi dövemezler. Sessiz olun. Allah Allah. Sessiz arka taraf. Bugün burada önemli bir konu için birleştik. Bildiğiniz gibi arkadaşlar okulun tam önünde büyük bir çete var. Gelene giden artistlik yapıyor. Doğru. Biz de mal mal seyrediyoruz, yanlış mı? Doğru. Ben sizi buraya birlik olmaya çağırdım. Çünkü tek başımıza hiçbir şey yapamayız.
Ben yaparım.
Saçmalama ya, otur oturduğun yerde.
Salın geçsin küçük enişteyi.
Öyle tek tek gitmek yok arkadaşlar. Hep birlikte hareket edeceğiz. Şimdi söyleyin. Benimle misiniz? Duyamadım. Okulumuzu çetelerden temizleyecek miyiz? Evet! Bu çeteler araç topluyor, küfür ediyor, manitalarımıza sarkıyor. Buna izin mi vereceğiz? Hayır! O zaman beni dinleyin, planımı anlatıyorum. Hadi gelmiyor musun? Ben şey... Şirin sen diyorum, gelmiyor musun servise? Geliyorum, hadi Mehmetcan. Benim başka bir işim var. Tamam.
Hadi lan. Hadi lan.
Bize diklenen çocuk değil mi?
Ulan gene dikleniyor. Görelim hesabını.
Ya bırakın gidiyor. Lan, lan yakalayın lan. Lan yakalayın. Kısırdık lan seni. Bittin lan sen.
Asıl siz bittiniz.
Utanıyorum sizden. Hepinizden. Biz öğrenci yetiştirdiğimizi düşünüyorduk. Meğer eşkıya yetiştiriyormuşuz.
Çok ayıp çocuklar. Çok ayıp.
Ne yapayım şimdi ben sizi?
Müdür bey. Affedersiniz müdür bey, sözünüzü kestim ama durum bu sefer biraz farklı.
Nasıl farklı?
Sizinkilerin saldırdığı şu serseriler. Haklarında dünya kadar şikayet var. Okul önlerine dadanıp çocukları haraca kesiyorlarmış. Takipteydik zaten. Hepsini çocuk şubeye göndereceğim.
Yani bizimkiler iyi bir şey yaptı bu sefer.
Evet hocam. Boylarından büyük bir iş ama bu sefer ellerine yüzlerine bulaştırmadılar. Aradığımız bir grup çocuk suçluyu yakalamamızda bayağı bir yardımcı oldular.
Bir şeyler yapmaya çalıştık ben Nusret amca. Lafı mı olur?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.